Sevgili Yengeç Burcu dişil dostlar, hepinize selamlar. Mart ayının sizin için aktif olan enerjilerini okumak için buradayım. Kartlar aracılığıyla sistemden sizin adınıza en yüksek hayrın çalışacağı ve en yüksek bilginin anda şifayla akacağı enerjileri talep ediyorum kartlar aracılığıyla sistemden. Bakalım Mart ayı size neler getirecek? Allah Allah. Hissim konuşmaktan ve bilgi almaktan çok susmak üzerine. Yani bu kartlar dağılıyor filan atıyor ama hani böyle bir telaş ve yoğun bir istekten değil, isteksizlikten sanki atıyor yani. Bir şey de duymayayım, bir şey de almayayım. Duyduklarım ettiklerim zaten yetti. <laughs> Beni de kimse ellemesin enerjisi hissediyorum Yengeç Burcu dişillerde. Nedir sizin bu haliniz? Ne oldu da böyle hissediyorsunuz? Bir bakalım ne diyecek kartlar. Bir sahtekarlık enerjisi var. Bir yanar döner, bir dolambaçlı yollar, görünenin ötesinde aslında başka türlü arkada döndürülen işler. Sanki yüzünde böyle tebessüm fakat içinde fırtınalar kopan, ikircikli bir duygu. Samimi bir şey değil ama böyle bir enerji hakim deste enerjisinde. En büyük mucizeyle geldi. Deste enerjisi burada der ki, içsel gerçekliğine ulaşmak ve içsel bilgeliğine ulaşmak, kendi yüksek benliğin ve en yüksek hayrındaki iradeye yerleşmektir en büyük mucize. Görüntün bu olabilir ama aslında vaadin budur, potansiyelin budur der. Bunu karşına çıkaracak bir takım yüzleşmeler, bir takım ilişki alanları söz konusu sanki burada.
Yani bir samimiyetsizlik var diyorum. Görünenin ötesinde bir takım durumlar var sanki. Belki duygularını gizleme. Duygularını gizlerse daha güçlü olabilecekmiş gibi. Oysa içinde fırtınalar kopuyor gibi bir durum olabilir. Bir üretkenlik, üret diyor enerji. Ruhunun üretmeye ihtiyacı var. Üstelik de arı gibi, ari bir yerden saf, temiz bir üretime ihtiyaç var diyor. Peki ben bir bakayım. Evet, yani şu çok hissettiğim bir duyguydu zaten. Yani bir duygularını bir dondurma, bir öyle değilmiş gibi yapma, soğukta, karda, kışta, ayazda kalma enerjisi var burada. Şartları zorlamak, gayretli ol, radikal kararlar al diyor. Oysa diyor kibirli, haşin ve bencil davranıp zorlayarak ve zorbalık yaparak davrandığın bir enerji çalıştırıyorsun diyor. Senden beklediğimiz gayret, kendi içsel potansiyeline ulaşmanla ilgili. Sen burada ben zaten elimden gelen her şeyi yaptım, olabileceğim en mükemmel haldeyim. Kılıçtan keskin sözler söyleyebilirim ve sahtekarlık yapabilirim bu konuda. Öyle olmadığını, aslında gayret göstermediğimi, radikal kararlar almam gerekirken bunları yapmaktan kaçındığımı saklayıp daha bencil davranabilirim. Hatta etrafımdakileri zorlayıp zorbalık da yapabilirim halinde var. Oysa sabır enerjisi çalıştırman gerekiyor diyor. Ne yaşıyorsan sabırla buradan geçmen lazım diyor Mart enerjileri Yengeç burcu dişiller için. Peki ilk 10 günlük süreç ne oluyormuş? Kalben bir buluşma, bir araya gelme ihtiyacı varken bu gerçekleşmiyormuş. Zira burada bir araya gelmek, gördüğünüz gibi figürlere dikkat ederseniz birbirinin aynısı, üstelik de yansımayla birlikte geliyor. Yani kendi kendini kabul edip kendi kendiyle buluşma hali, kendi kendiyle bağlantı kurması bekleniliyor Yengeç burcu dişillerden. Eğer bu bağlantıyı sabırla ve üretkenlikle gerçekten buna çaba vererek o bağlantıyı kurarsan bir aydınlanma ve uyanma, o kibirden, o haşinlikten, o zorbalıktan kurtulursun diyor. Eğer bu bağlantıyı kurmaz, bencillikten ve zorlamadan yana yaparsan kendi kendini kabullenemediğin yerde zaten bu kavuşmayı da yaşayamazsın diyor. İkinci 10 gün Asa Kraliçesi ters geldi. İktidarını, gücünü, yetkinliğini, yapabilirliğini, tahtını kaybetmekle karşı karşıya kalırsın. Eğer buradaki o kendini kabullenme haline geçmezsen, bu da bir tufan gibi senin bütün öz değerinle ilgili, senin varlığınla ilgili, kendini güvende hissettiğin alanlarla ilgili bir sarsıntı ve bir yıkım getirir diyor. Etrafında ne olup bittiğini görmek için duygusal zekanı kullan, duygularınla bağa geç diyor. Bir tufan enerjisiyle karşı karşıya Yengeç burcu. Biraz önce dedim ya, sanki hiçbir şey duymak istemiyorum, duyduklarım bana yetti hali var demiştim ya. Tam da böyle bir şey. Yani duyacaklarının ne olduğunu biliyor Yengeç burcu dişiller. Fakat sorumluluk almak istemedikleri için zorbalık ve zorlamak noktasında kurban duygusu, fakat kibirli bir yerden bu enerjiyi sürdürmek adına şu anda bu bilgileri almak, duymak istemiyor, kabul edemiyor. Peki ne diyor bize? Sana diyor duygusal olarak nasipli, kısmetli enerjileri olan alanlar ve insanlar getiriyorum. Bunlar senin için gizli lütuf. Etrafına bak bakalım. Ailene, eşine, dostuna, çevrene bir bak. Bir bak bakalım orada sistemin sana gizli lütuf olarak sunduğu kimler var? Onları görebiliyor musun diyor. Çünkü gizli lütuflar ve hediye üst üste geldi. Sistem sana aslında hediyelerini veriyor. Nasiplisin bu konuda. Fakat uyanman lazım diyor. Buradaki tufan bile sistemin seni kendine yaklaştırmak ve kendinle bağ kurup kendi kendini kabul edip merkezlenebilmen için verdiği bir hediyedir diyor. Ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun.